Ama biz biz Messi'ciyiz.
Hocam çok şovmen hareketler ya.
Tolunay Messi.
Biz Messi'ciyiz hocam. Ba- Beni Beckham'a benzetiyorlar hocam, doğru mu?
Ya biraz andırıyorsun ya.
David Beckham'a benzetmeye başladılar.
Yandan daha çok benziyorsun. Yandır bakayım. Aynı ha, şu an çok benzettim seni. Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Sen bir numaralı Modric'e benziyorsun. Luka Net.
Bir Modric.
İki Messi. Üç
İki Messi.
Beckham. Dört Tolunay.
David Beckham.
Var mı sorular sormak isteyenler?
Tolunay.
Soru var mı?
Hocam ben ben de arada sorayım size. Hocam bu tenis hakkında ne düşünüyorsunuz?
Nadal mı
Nadal, Federer, Mederer hocam.
Nadal mı kazandı?
Sporcu değiller hocam. Bilmiyorum hocam. Ben ben futboldan başka bir şey takip etmiyorum hocam.
Nadal kazanmış galiba. Bir şey söyle. İstersen soruyu şöyle sorayım.
Siz takip
Tolunay Ören kime benziyor daha çok diye. A. Modric. B. Messi. C. Beckham.
Beckham. Beckham. Bence C hocam. Hani manipüle de etmek istemem insanları ama bence C.
Bence bak göreceksin ağırlıklı Modric çıkacak. Bence ağırlıklı o çıkacak.
Modric mi diyorsunuz?
Ben sana söyleyeyim, ağırlıklı o çıkacak. Bir şey söyleyeceğim. Ne yaptın peki bu hafta? YouTube'da, YouTube'da var mı bir şeyler?
Nasıl, neyi ne yaptım hocam?
Hareket.
Var hocam. Bir tane attım hocam. Reklam geldi bana, onu attım hocam.
Ya böyle vasat vasat sorular sormasınlar ya.
Mobil oyun, bir tane telefon oyunu.
Bu ne ya?
Hocam.
Falan hangi şampuan falan. Vasat ya.
Maçla alakalı mı hocam?
Vasat mı yani?
Hocam yargıdaki katil kim diyorlar?
He?
Yargıdaki katil kim?
Şarkıdaki?
Yargı yargı dizi var ya hocam, siz izliyorsunuz.
Evet, izliyorum yargıyı.
Katil kim diye sormuşlar hocam. Özel soru bu.
Ben Fatih başka dışarıdan.
Sizin fikriniz ne?
Evet, avukat kız değil.
Dışarıdan mı? Ha,
Avukat değil.
ha. Ben izledim.
Güzel ama değil mi? Güzel dizi. Bu akşam seyredeceğiz.
Güzel,
Güzel dizi.
güzel dizi hocam.
Dizi teklif gelmiş hiç.
Hocam size şeyi sormuşlar. Bana geliyordu hocam. Fiyatlar diyor aylık diyor yüz bin dolar falan diyor. Bana az geliyor hocam. yüz bin dolar dedim.
yüz bin dolar para ya.
Ben hareket etmem ayda yüz bin dolara.
Senin hocam kaç saat?
Hocam aylık
Ya böyle vasat sorular sormayın kardeşim. Allah Allah ya.
aylık hocam bu ahlaksızlık.
Ya bunlar nasıl ya? Bu senin adamların yalnız bunlar hep. Bu senin kuşak.
Bunlar bir adam madam değil hocam bunlar.
Bunlar senin kuşak ha.
Adam madam değil. Ama adam madam değiller hocam.
Ben sana bunlar senin bunlar senin kuşak, ben sana söyleyeyim.
Onu şey yapalım. İnsan sorulur mu hocam? Öyle mi diyorsunuz hocam? Engelleyelim hocam.
Engelleyin çocuklar hemen. Hemen engelleyin.
Hocam size şeyi sormuşlar. Hindistan'daki sabun fiyatları niye arttı?
Efendim?
Hindistan'daki sabun fiyatları niye arttı?
Ne fiyatları arttı?
Sabun fiyatları, Hindistan'daki sabun fiyatları niye arttı?
Hindistan'da sabun var mı ya?
Hindistan'da diyorlar sabun fiyatları niye arttı?
Sabunsuz yıkanıyorlar onlar.
Sinan hocama sor demişler.
Şeyde derede yıkanıyorlar orada.
Ha o şey ölüleri ölüleri attıkları dere mi hocam?
Tabii orada yıkanıyorlar, beraber yıkanıyorlar işte.
Ama bağışıklık kazandırır hocam o olay.
Öyle mi?
Bence bağışıklık kazandırır.
Bir şey söyle. Bu omikron bitiyor galiba.
Hemen bakalım.
Yani Covid daha doğrusu bu yaz bitecek gibi görünüyor.
Ne zaman hocam?
Bence bitiyor.
Tamam hocam. İnşallah.
Yani vakalar çok arttı. Artık grip sayacaklarmış, biliyorsun değil mi Tolunay? Biraz genel kültür, sağlık bilgileri verelim.
Öyle mi? Ben bilmiyorum hocam.
Hep geyik yapmayalım.
Evet hocam, insanlara bilgiler. Hocam. Hocam size günümüz berberleri hakkında sorular sormuşlar. Neler düşünüyorsunuz bu modern berberler hakkında?
Valla benim berberim Mevlüt var. Salon Mevlüt biliyorsun meşhur. Salon Mevlüt çok Ronaldo onun lakabı.
Hocam biliyorum Salon Mevlüt.
Ronaldo Mevlüt tabii, Ronaldo onun lakabı Ronaldo.
Salon Mevlüt Ronaldo. Hocam size video izleteceğim. Bu yeni nesil berber.
Aa, kim bu? Ne yapıyor öyle?
Saçında makarna yapıyor hocam.
Helal olsun, çok yaratıcı bir çocuk ya.
Bak, bak. Hocam bak sultan yiyor hocam.
Katalogdan ne zaman fırladınız diye sormuşlar. Şu an yeni fırladım. Şu an yeni fırladım. Ahmet Çakar adam mıdır? Ya işte yazıyor.
Hocam öyle soru mu olur hocam?
Ahmet Çakar adamın dibi. Galatasaray'dan Galatasaray küme düşer mi?
Hocam ha, pardon.
Düşmez.
Düşer.
Gomis.
Tuzla Spor. Hocam antrenman maçı yaptılar. Tuzla Spor'a yendiler.
Ama o şey yapıyor.
Alt ligde bile zorlanacaklar.
Taktiği gizliyor Torrent, biliyor musun? Gizliyor. He?
Diye. Ne zaman sunacak hocam? Bir dört beş sene dinlendirmesi lazım herhalde taktiği.
Taktiği şey yapıyor, yeni sezonda yapacak. <laughs>
Öyle mi diyorsunuz?
Sezonda.
<laughs>
Aynen öyle.
Hocam size bir soru daha var. Kuantum fiziği hakkında sizden bilgi almak istiyorlar.
Kim?
Kuantum fiziği. Kuantum fiziği. Bu fiziğin bir dalı hocam.
Geçen gün programda anlattım biliyorsun onu. Kuantumdan bahsettim. Hatta liselerde falan bu ders konusu oldu biliyorsun.
Evet, evet.
Hatırladın değil mi?
Evet hocam biliyorum.
Bak, aynen.
Bu suyu bar suyu bardağı falan hocam.
Kimya. Kimyada, kimyada çok kuvvetliyimdir.
Kimya.
Breaking Bad diye bir dizi var. Seyrettin mi?
Yok hocam ama biliyorum hocam o kel bir abimiz var yine.
Adam profesör, kimyacı, uyuşturucu yapıyor.
Evet hocam.
Ama pişman oluyor yaptığına tabii sonra.
Abo hocam. Hocam ama yap yap şeyleri ondan sonra pişman olmaz ki böyle hocam.
İşte sonu çok kötü bitiyor. Zaten kötü, kötü işlerin sonu kötü biter.
Rabbim affet hocam. Doğru hocam, haklısınız o konuda.
Aynen öyle. Ya Tolunay'ın burada ne düşünüyorsun diye soru gelmiş.
Hocam bir ay
Ya çocuklar böyle sorular falan sormayın.
o,
Tolunay sor bir çocuk.
hocam benim
Yakışıklı. Hiç alakası yok.
benim burna çok büyük diyorlar hocam.
Karizman var. Sana yakışıyor.
Eyvallah hocam, eksik olmayın, çok teşekkür ederim.
Messi ile ne zaman beklediler?
Cansın hocam.
Messi haber bekliyor senden.
Hocam Messi Store bana bir şeyler gönderdi hediye mediye ya, baksana hocam.
Evet evet haberim var, söyledi bana.
Bak üstümdeki Messi görüyor musun hocam? Messi'nin tişörtü falan.
Vay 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 vay.
Hediye mediye artık yani kardeşi olduğumu anladı o da.
Sen ona bir D M'den bir mesaj atsan ona. Evet evet.
Messi'ye mi? Hocam bilmiyorum ya. Böyle hani onun bana yazması lazım.
Telefonunu veririm WhatsApp'tan şey yaparsın.
Ben hani şey yapmayayım hocam.
Telefonunu vereceğim ben sana, WhatsApp'tan yazarsın ona sen.
Tamam. Tamamdır hocam. Hocam bir soru daha var. Demişler ki Dünya Berberler Konseyi'nin söylediğine göre saçları tek tarafa taramak saç dökülmesini azaltıyor. Sizin bu konuda görüşleriniz ne ve hangi tarafa taradığınızı soruyorlar.
Genelde sağ tarafa taranır saçlar. Sen ortadan arıyorsun. Aslında senin şöyle yapman lazım biliyor musun?
Ben ortadan ayırıyorum hocam.
Aa, sana çok yakışır Tolunay.
Böyle. Hocam benim kulaklar kepçe ya, bana yakışmaz.
Fark etmez olur mu? Tarz ya. Yok yok.
Ya hocam bizden geçti hocam.
Ya beşlerde dur bakalım, daha yolun başındasın ya.
Benim yaş yirmi beş olmuş. Geçti bizden bu işler ya.
Aynen öyle, daha dur bakalım. Şapkayı çıkar oldu değil mi?
O, hocam yalnız uf. Vay karizma duruyorsunuz. Boğazlı size çok yakışıyor hocam.
Mecburen şeyim var ya benim, faranjitim var.
Geçmiş olsun. Ama çok yakışıyor hocam.
Ben sana söyleyeyim mi? Bunlara uyuz oluyorum, engellesinler bunları hep. Altında böyle yazılar yazıyorlar ya.
Kimlere hocam?
Boş boş muhabbet.
Engelleyin çocuklar.
Çocuklar biraz genel kültür sorular sorun. Bana mesela çok iyi bir dizi ismi yazın.
Hocam
Hoş geldiniz Özcan Bey, buyurun. Çok iyi bana bir dizi.
Prens'i izlediniz mi hocam?
Yok, bana böyle narkoz gibi böyle action'lı.
Prens.
Öyle bir dizi yazsınlar bana.
Abo.
Tavsiye etsinler.
Yüzde üç hocam, yüzde üç. Onu izleyin, Netflix'te var.
Ne?
Değişik bir şey yani.
O ne ya?
Entrika. Yüzde üç. Hocam böyle Brezilya'da mı Portekiz'de mi ne bir yerde insanların yüzde üçü daha iyi bir yere gidebiliyor falan.
Ha.
Hani test yapıyorlar insanlara.
Başka?
Güzel bir dizidir hocam. Başka yok hocam, ben dizi izlemiyorum ya çok. Bir tane dizi izledim, onu da güzel diye millete şey yapıyorum hocam.
Bak ben sana söyleyeyim. Breaking Vikingleri seyredin. Vikingleri. Süper. Vikingleri.
Tamam hocam.
Vikingler çok iyi. Ragnar, Ragnar, Ragnar Roth. Ragnar Roth. Adam kahraman biliyor musun?
Adam mıdır?
Müthiş. Efsane. Seyrettin mi Vikingleri? Seyret bırakamazsın Tolunay.
Yok hocam, ben izlemedim.
Ben seyret bırakamazsın.
Efendim? Şimdi açıp izleyeceğim hocam.
Bak bırakamazsın diziyi diyorum.
Yayın bitsin açacağım, izleyeceğim.
Harika bir dizi.
Ha.
Harika bir dizi. Ben sana söyleyeyim. Hiç ne oldu bu? Bu senin hayranlarından ne oldu? Hiçbir şey yok hala. Bir dizi ismi bile atamıyorlar.
Hocam Medcezir falan yazıyorlar hocam. Bizi trollüyorlar ya. Medcezir hocam ya.
Medcezir.
Medcezir.
Medcezir ne ya? Böyle değil.
İçeride. İçer... Hocam içeride izledin mi?
İçeride izlemez miyim ya?
İçeride on numara diziydi hocam.
Evet.
Ama final vasat.
Vasat. Vasattı. Vasat.
Vasatın üstü.
Vasat.
Vasatın üstü hocam. Birazcık da iyiydi de o kadar da yani.
Vasat. Çok.
Yani öylesine yazmış.
Ama dediğim gibi bak. Netflix'in bana göre en güzel dizisi Narcos. İkinci Vikingler.
Narko.
Üçüncü Breaking Bad. Dördüncü El Chapo. Öyle gider. La Casa, pardon unuttuk ya La Casa de İkinci sırada.
La Casa de Papel.
Bravo. Narcos. Evet. La, müthiş, müthiş.
İkiye aldık hocam onu.
Profesör. Profesör. Sende de aslında profesör gibi bir yetenek var biliyor musun? Sen de profesör gibi yeteneklisin. Yaratıcılığın var senin. Var var.
Yaratıcılık. Yaratıcılık hocam.
Var var. Yaratıcılığın var senin. Ben sana söylüyorum var.
Aynen öyle hocam. Hocam bak size bir hikaye anlatayım mı hocam?
Anlat.
Messi diyor ki ben bundan sonra gol atmayı değil diyor, golü yaratmayı tercih ediyorum diyor. Ronaldo diyor ki yaratmak Allah'a mahsustur diyor.
Ya bu alakasız bir şey olmuş.
Adam gibi konuştu ya.
Futbol bu yani. Futbolda yoktan pozisyonu var edersin. Bu anladın mı? Yaratmak Allah, Allah, Cenab-ı Allah'a mahsus ayrı bir şey ama futboldan konuşuyor yani. Ya Ronaldo işte e, kompleks yapmış hafiften.
Yani Ronaldo sapıtmış olayları bence. Şovmen hocam, anladın.
Aa yok iyi topçu. İyi topçu olmaz olur.
Topçu mopçu değil, şovmen. Hocam, Beşiktaş'a geliyorum desin ben yok derim, istemiyorum seni.
Kimin Beşiktaş'a? E, gelir köfteciye gelir köfte yer gider. Ne yapacak Beşiktaş'ta?
Öyle mi?
Ronaldo ne yapacak Beşiktaş'ta? Bu saatten sonra Ronaldo yaşlandı artık. Sonra bak Ronaldo'yu da sallarız gelsin.
Hocam Kenan Karaman'ı kesemez Ronaldo.
Hocam kesinlikle anlayamadım.
Gelsin Ronaldo'ya da sallarız. Abi
Sallarız hocam. Ronaldo Kenan'ı kesemez.
Kenan'ı evet seyirci biraz şey yapmıyor. Kenan'ı pek oynatacağını zannetmiyorum bundan sonra Önder Hoca'nın. Evet, Peaky Blinders yazmışlar.
Hayır. Ronaldo Kenan'ı kesemez.
Peaky Blinders'ta izledim. Bitirdim onu da, o da güzel. Ha, Prison Break vardı. Aynen.
Hocam
Diki.
orada siz mi oynadınız Blenders'ta?
Evet evet. Benim gençliğim. Gençliğim.
Sen mi oynadın? Ha.
Ya biraz vasat.
Yeni teknolojilerle yaptılar galiba.
Biraz vasat bir film. Vasat yani.
Hı. Asat'ın altı hocam.
Vasatın altı değil mi? Aynen öyle.
Altı.
Vasat vasat. Bugün ne yapacaksın akşam?
Akşam hocam galiba hiçbir şey yap.
Vikinglere
Sizi izlerim hocam.
bak, bırakamazsın.
Akşam hiç... Vikingler.
Başla.
Bu akşam Vikingler. Başlıyorum. Hocam ben ama ben sevmiyorum öyle. Ben sitcom seviyorum. Böyle komedi dizileri var ya, onları seviyorum.
Ben komedi seyretmem.
Hocam ama komikler hocam.
Ben komedisi seviyorum. Ben şey olacak. Gangster dizisi olacak.
Oo hocam siz çatara patara seviyorsunuz.
Öyle ama konulu o tip diziler seviyorum. Action, aksiyonlu.
Ha.
Aksiyon, aksiyon olacak yani bende. Bu hafta yayına gel.
Haft- hocam geliyorum.
Tolunay Ören Beyaz Futbol'da.
Kesin gel.
Cuma. Aynen.
Kesin.
Eğer sen de uygun görürsen. Ya o yoğun hayranın çok.
Estağfurullah hocam, o nasıl söz ya? Hocam bana, bana,
Bütün
bana emir hocam, bana istersen değil. Senin sözün benim için emirdir hocam.
estağfurullah on ile yirmi yaş grubu sana bayılıyor. Ben söyleyeyim, hayran.
Teşekkür ederim hocam. Allah razı olsun.
Bütün çocuklar sana hayran.
Hepsinden Allah razı olsun hocam.
Yani
Hocam biri Prison Break'te siz mi oynadınız? Prison Break.
ya vasat vasat sorular sormayın ya.
Siz mi oynadınız demiş hocam.
Bırakın çocuklar bu işleri ya. Yaratıcı olun, yaratıcı ya.
Şakaya bak hocam. Bunlardan bir şey olmaz hocam ya.
Ayıp diyorlar, değil mi?
Bu nasıl soru ya? Doğru hocam, haklısınız.
Başka?
Bakayım başka soru var mı hocam? Ben not almıştım biraz. Ha hocam ben bunu çok merak ettim. Bu şampuanı eline sıkıp mı kafaya sürüyorsun? Kafana direkt mi sıkıyorsun hocam?
Şampuan kullanmıyorum ben.
Hangisi? Aa, Arap sabunu.
E, sabun.
Sabun.
Aynen bildiğin sabun işte.
Katı sabun mu? Katı sabunla kafayı hocam nasıl yapıyorsunuz?
Ya bir şeyler yapıyoruz işte ya. Tolunay. Sen de vasat vasat sorular soruyorsun. Uyuz.
<laughs> Hocam ama ya bu çok bence bu insanlığı ikiye ayıran bir soru hocam.
Dinçer Azapan katıldı. Dinçer Azapan'ı biliyorsun. Büyük Galatasaraylı şu an. Gör. Dinçer Azapan Başkan'a selamlar.
İlker abi mesela.
Sponsor kralı bu, se bu sene Galatasaray'a çok sponsor oldu.
İlker Başkan'a selamlar.
Bütün amatör sporlara oldu. Dinçer Azapan kardeşimi tebrik ediyorum. Galatasaray'ın gururu.
Maşallah hocam.
Aynen öyle.
Allah bereket versin hocam.
Evet. Umut Güner katılmış. Elif Engin. Oo Elif Hanım hoş geldiniz. Avukat Hanım da katılmış yayına. Benim kızım büyük avukat. Evet. Başka?
Maşallah hocam. Hocam Talisca mı Pjanic mi?
Talisca ya sabahtan akşama kadar ya. Yani Talisca'nın ayakkabısını taşır Türkiye'de.
Sabahtan akşama kadar Pjanic hocam. Sabahtan akşama kadar Pjanic hocam.
Aynen öyle. Yok ya bir şey gösterdi de arkadaşım yanımda da bir şey gösterdi.
Hocam nereye gittiniz hocam? Bir gittiniz geldi. Tamamdır hocam. İyi. Hocam İsmail Çipe mi Neuer mi?
Kim?
İsmail Çipe mi Neuer mi?
İsmail Çipe herhalde ya.
Hocam özür dilerim bu soruyu sorduğum için hocam.
İsmail'in bir huyu var. Bir alışkanlığı var. Penaltı kurtarmama alışkanlığı var.
Hmm. Bilerek yapıyor olabilir mi hocam bunu?
Olabilir. Evet, son soruları alalım.
<clears throat> Ben de bir bakayım hocam. Hocam sizin bir Samsun maçı anlatıyorsunuz. Kahveye girersin selamünaleyküm falan Samsun maçı. Hatırladınız mı onu hocam? Kahveye girersin selamünaleyküm dersin falan filan çaycı dersin.
Hatırlamadım. Yok.
Bana bir çay. Hatırlamadınız mı? Kahve, sonra kahveye giriyor çaycı küfür ediyor falan filan dersin. Kahve de almış ortalık da almış. Bu Samsun maçı da öyle bir maçtı.
Aa, bizim şeyli beş kırmızı kartlık maçı diyorsun sen.
Ha, onu işte neden öyle dediniz onu soracaktım.
Organizasyon vardı. Orada Beşiktaş'ın önünü kestiler.
Hocam niye öyleydi? Ha, anladım hocam. O, o yüzden o kahve anısı yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Ahmet Çakar adam mıdır diyor. Kralıdır adamın.
Anladım hocam.
Ne zaman FIFA atıyorsunuz diyor. FIFA ne demek? Atmak ne demek ya?
Hocam FIFA PlayStation oyunu, futbol oyunu.
Ha,
Hocam ya ne zaman yapıyoruz hocam?
onu Oğulcan abin o işlerin uzmanı.
Hocam ama siz söz verdiniz bana.
Tamam gel bu hafta oynayalım. Tamam.
FIFA.
Gel, oyunla gel, televizyonda kuralım oynayalım.
Tamam bu hafta geliyorum hocam.
Getir.
Tamam hocam PlayStation'ı da getiriyorum. Tamam hocam oynuyoruz.
Hocam ben şu an Tolunay'ı Afrika'da Afrika'dan takip ediyorlarmış seni. Vay vay. Vay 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 vay. Helal olsun. Çok meşhursun.
Maşallah hocam.
Tolunay'cığım hadi o zaman vedalaşalım. Cumartesi bekliyorum. Allah'a emanet ol.
Allah'a emanet hocam.
Karına selam söyle. Öpüyorum seni.
Hocam teşekkür ederim geldiğiniz için.
Bütün şeylere de bizi takip edenlere de çok selamlar.
Eyvallah hocam. Teşekkür ederim. Ben de.